Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Dinler şehri Hatay, Antakya'dan sektör lider firması Fatih Metal İmalatı'ndayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Abdurrahman İşçimen bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Abdurrahman Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi firmamızın şöyle genel hizmetlerini konuşacağız. Profesyonel bir çalışma var ve firmanızın sac imalatı, yani güneş enerjisinin dışında yeni çalışmalar da var. Şöyle her şeyi konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Abdurrahman İşçimen kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Abdurrahman İşçimen, Altınözü doğumlu, Antakya Hataylı. Yaklaşık 13 yaşından beri bu işte çalışıyoruz.
Evet.
Yani bu işte çalışıyoruz. Son 4 yılımızda kendi iş yerimizi kurduk. Aile şirketi gibi bir şey.
Gayet güzel. Evet.
Hep beraber çalışıyoruz.
Peki neler yapıyoruz?
Ağırlık olarak güneş enerji sistemleri, yani güneş enerjisinin tamamı ve su depolarını.
Su depoları.
Yani aklınıza gelen, evet, su depo, tonaj hiç önemli değil. Toptan ve perakende buradan teslimat hattıyla buradan temin ediyoruz.
Sizin aslında böyle bir anlaşmalı lokasyon noktalarınız var. Bayi sistemi gibi.
Bayi sistemi genelde zaten evlere satışımız pek genelde olmuyor.
Bu şekilde. Siz hep toptan satıyorsunuz.
Çünkü toptan genelde bu iş üzerine çalışan insanların, mesela diyelim ki kaynakçılara, suculara, ufak tefek firmalara biz buradan temin ediyoruz. Kendileri de isimlerini vurup buradan montaja götürüyorlar.
Anlaşmalı olduğumuz resmi kurumlar var mı?
Resmi kurumlarda anlaşmamız, böyle büyük bir anlaşmamız yok ama yani belediyelere hitap ediyoruz, müteahhitlere, büyük firmalara.
Evet. Müteahhit. Evet.
Genelde memnuniyet
Açısından bunlar önemli.
güzel, güzel, güzel bir şeyler olur.
Peki şeyin dışında, güneş enerjisinin dışında diğer bir işiniz daha var. O da yeni katıldı bünyenize. O nedir?
Evet, onu da polietilen, yani rotasyon makinesi, ışıklı led dekoratif ev ürünleri ve peyzaj, ışıklı şekilde.
Evet. Bu kaldırım olabilir, kaldırım kenarları, saksılar, değil mi?
Tabii ki, tabii ki aynen ne gerek, yani aşağı yukarı 150 santim çapında olan her şeyi üretebiliyoruz.
Her şey yapabiliyorsunuz.
Makinemiz ona göre uygun.
Evet.
İstiyorsa isteyene 10 santim büyüklüğünde, isteyene 1,5 metre büyüklüğünde parçalar üretebiliyoruz.
Ebatlar fark etmez diyorsunuz.
Hiç fark etmez.
Yıllık bir üretim kapasiteniz nedir?
Yıllık resmi olarak yaklaşık 700 bin lira, 800 bin lira civarında şu anda.
Evet, bayağı bir üründe çıkarıyorsunuz.
Çıkartıyoruz, seri üretim yapıyoruz.
Seri.
Günde ne kadar çıkarabiliyorsunuz bir ürün gamı?
Standart. Yani aşağı yukarı bir 7-8 bin liralık bir satışımız oluyor aşağı yukarı günlük.
Yapabiliyorsunuz.
Evet. Onun için ya ürettiğimizde satıyoruz zaten.
Gayet güzel.
Yani elimizde kalmıyor.
Peki kaç uzman kadroyuz?
Şu anda 8 ama eleman eksikliğimiz var. Bir türlü istediğimiz elemanı bulamıyoruz.
Evet, şimdi kalifiye eleman bulmak biraz her sektörde olduğu gibi sizde de anladığım kadarıyla sıkıntı var.
Zor. Aynen. Bizde de sıkıntılı o konuda.
İnşallah o da düzelir diyelim.
İnşallah.
Buradan hem de böyle yetkililerimize duyurmuş olalım aslında. Çıraklık müessesesine değil mi, kazandırılması adına kurslar, okullar açılırsa sizin için de iyi olacak.
Yine evet. Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz eleman konusunda. Aynen. Şu anda gelse yani bir 7-8 tane eleman alacak kapasiteye sahibiz.
Buradan da duyurmuş olalım. İstihdam veriyorsunuz sonuçta.
Aynen ama insanlar da hala işsizlikten şikayet ediyor. Ben ona inanmıyorum. Pek katılmıyorum yani gerçekten.
Evet, peki. Hizmet verirken neye dikkat ederiz?
İlk önce müşteri memnuniyeti ve kalitesi.
Evet.
Yani müşteri memnuniyeti olmadığı sürece yok olmaya mahkumsunuz.
Sektörde zaten ayakta duramıyorsunuz.
Yok olmaya mahkumsunuz. Kaliteli kontrol, saat ve zamanda teslimat.
Evet, bu da önemli.
Yani insanlara dediğin falan günde bitecek dediğin zaman bitmesi lazım.
Evet. Peki yaptığınız işin metal ama şimdi güneş enerjisi sonuçta binanın en yüksek noktasına takılıyor. Orada destek hizmetleri var mı? Olumsuzluklar olabilir. Yaptığınız işlerin garantisi boyutu nedir?
Garantili, 2 yıl garantili bütün ürünlerimiz ayrıyeten gittiği zaman veya bir sıkıntı yaşandığı zaman hemen iade ve ücretini ödemek şartıyla.
Hızlı bir şekilde.
Hızlı bir şekilde hem ücretini, yani o arada insanlar mesela zaman kayboluyor, gelip gidiyorlar. Neyse ücretlerini, bir montaj parası neyse onu ödüyoruz, karşılıyoruz.
Onu da biz karşılıyoruz diyorsunuz.
Aynen.
Buradan hemen duyurmuş olalım. Ekranlar başındaki izleyicilerimiz.
Çünkü yani dediğim gibi müşteri memnuniyeti olmazsa yok olmaya mahkumsunuz. Buna çok dikkat ediyoruz.
Evet. Peki bunların bir TS belgeleriyle birlikte yani kontrolleri var mı? Ekibiniz mi yapıyor bunları?
Var var efendim, var. Kontrollerimiz var. Kontrol edilmeden mal teslim etmiyoruz zaten.
Evet, bu da önemli bir şey.
Ona dikkat edin.
Hedefte neler var planlarınızda?
Hedefte küçüklüğümden beri tek hedefim çok insan çalıştırmak. Çok, yani istihdam çok seviyorum.
Evet. Daha çok kişiye ekmek yedirelim diyorsun.
Evet, aynen, yani böyle gece gündüz bunu hesabını yaparım. İsterim ki 50 kişi, 100 kişi çalışsın.
Evet, daha fazla iş, daha fazla kişi.
Bunu çünkü biz işçilikten gelmeyiz. Yani biz sıfırdan gelen insanlar. Yani biz de köy çocuğuyduk.
Evet.
Yani sever, evet.
Geldiğimiz yeri unutmadık diyorsunuz.
Aynen.
Peki, başarılarınız daim olsun diyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden Antakya'nın şöyle geneline bir teşekkür son sözlerimizi alalım.
Teşekkür ediyorum.
Kapanışı yapalım.
Valla nasıl edeyim bilmiyorum. Yani bütün müşterimize, dost ve arkadaşlarımıza, bizi destekleyen, alışveriş yapan bütün insanlarımıza sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz.
Evet.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Peki, peki. Ben size çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Hem ülke ekonomisine hem bölgeye sonuçta can damarına katkı sağlıyorsunuz.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Çalışmalarınız daha iyi noktalara gelir. Sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah şeref duyarız.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay Antakya'dan sektörün lider firması Fatih Metal İmalatı'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.